Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birbirinden güzel lif modelleriyle karşınızdayım. Banyoların en kullanışlı parçası olan lifler, uzun, yuvarlak, kare, eldiven şekilleri ve motifleriyle kuşkusuz çeyiz bohçalarının tüm zamanlardaki vazgeçilmezi olma özelliğini taşıyor. Tığ ve şiş ile örülen lifler adeta bir sanat eserine dönüşüyor. Bunun yanında geniş ilmeklerle olabildiğince uzun tutulan örgüler, banyoda rahatlığından ödün vermeyenlere kolaylık sağlıyor. İşte çeyizlerin ve banyoların favorisi en kolay, en modern lif modelleri. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz.